Kemal Kılıçdaroğlu pazar gününü Ankara ve ilçelerindeki seçim turlarıyla geçirdi.
Türkiye'yi kucaklayarak yolumuza devam ediyoruz.
Kılıçdaroğlu yedi Haziran'da yeni bir başlangıç yapalım dedi.
yedi Haziran'da sandığa gideceğiz. Esnaf kardeşime sesleniyorum. Çiftçi kardeşime sesleniyorum. İşsiz kardeşime sesleniyorum. Ev kadınlarına sesleniyorum. İşsizliği en çok yaşayan genç kardeşlerime sesleniyorum. yedi Haziran'da yeni bir başlangıç yapalım.
C H P Genel Başkanı A K P'nin gerilim siyasetinden beslendiğini söyledi.
Kavgadan bıktık. Vatandaş televizyonlarını bile açamıyor. Ama ben huzur vaat ediyorum. Ben barış vaat ediyorum. Ben gelir vaat ediyorum. Ben yoksulluğu kabul etmiyorum. Ben işsizliği kabul etmiyorum. Bu ülkeyi cennete çevirmek bizim elimizde.
Kılıçdaroğlu hükümete yolsuzluk üzerinden yüklendi.
Onların derdi sarayları, onların derdi yandaşları, onların derdi köşeyi dönmek, onların derdi zengin olmak, zenginleştirmek, onların derdi yandaşa köşeyi döndürmek.